Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Erdoğan ülkeyi kral gibi yönetiyor. 20, 21 ve 27. dönemlerde milletvekili olan deneyimli siyasetçi eski Devlet Bakanı Ahat Andican'la son siyasi ve hukuki gelişmeleri konuştum. Soru: yargının son aylardaki kararlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Andican, ceza hukuku sistemimiz çok farklı bir evreye götürüldüğünü görüyoruz. Geçmişteki uygulamalardan çok farklı, hatta tehlikeli bir noktaya sürükleniyoruz. Bu değişimi 3 ana başlıkta özetleyebilirim. Soru, ilk başlık nedir? Andican, birincisi artık hukuk fiile göre değil, faile göre işliyor. Yani olayın kendisine değil, kişiye göre karar veriliyor. Bu düşman hukuku dediğimiz anlayışın temel unsurudur. Kimin yaptığına bakılarak yargı mekanizması çalıştırılıyor. Bu hukuk sisteminin tarafsızlığına vurulmuş çok büyük bir darbedir. Soru, ikinci başlık nedir? Ahat Andican, mülkiyet hakkının hukuksuz biçimde gasp edilmesi. Bu durum şu anda doğrudan mağdurlar dışında çok geniş kitleler tarafından fark edilmiyor. Bu anlayış devam ederse Türkiye'de hukuk sistemi otoriter bir rejimin temel aracı haline gelecek. Mahkeme kararı olmadan yalnızca gizli tanık ifadeleriyle insanların mallarına el konuluyor, kayyum atanıyor. Soru, hukuka aykırı mı? Andican, işte sorun da bu. Hukuken mümkün değil. Ortada yargı kararı yok, delil yok. Sadece bir iddia, bir gizli tanık beyanı var ve buna dayanarak insanların mülkiyet hakkı çiğneniyor. Bu, dünya tarihinde neredeyse görülmemiş bir uygulamadır. 1215 yılında imzalanan Magna Carta kararında bile özgür insanların yargı kararı olmadan mallarından mahrum bırakılamayacağı açıkça yazılmıştır. Bugün bu ilkenin bile gerisine düşmüş durumdayız. Hukukun bu hale gelmesi yalnızca adaleti değil, ekonomik düzeni de tehdit ediyor. İnsanların serveti, işi, şirketi, hatta diplomaları bile güvencede değilse yatırım ortamından söz edilemez. Mülkiyet hakkı yoksa özgürlük yoktur. Bu hak İslam hukukunda da semavi dinlerde de kutsaldır. Soru, üçüncü başlık nedir? Andican, ailelerin cezalandırılması. Suç bireyseldir. Ancak bugün görüyoruz ki bir kişinin yargılandığı davada eşi de hedef haline getirilebiliyor. Bu eski Sovyetler Birliği döneminde uygulanan bir yöntemdi. Ailenin cezalandırılması hukukun değil, otoriterliğin bir aracıdır. Bu Türkiye'de yeni bir frekansın devreye sokulduğunun göstergesidir. Soru, böyle devam ederse sonuç ne olur? Andican, hukuk sistemimiz tehdit altında. Faile göre işleyen yargı, mülkiyet hakkının gaspı ve ailenin cezalandırılması. Bunlar sadece hukuki değil, toplumsal çöküşe giden sürecin yapı taşlarıdır.
Eğer bu gidiş durdurulmazsa hem demokrasimizi hem de ekonomimizi büyük bir uçurum bekliyor. Değerli okurlarım, günümüzdeki totaliter rejimlerden bir örnek vereyim. Kuzey Kore, 3 kuşak kuralı uygulanıyor. Bir kişi hainse çocukları da torunları da cezalandırılır. Türkiye'ye gelince, kişiler hüküm giymeden tutuklanır, yalancı gizli tanıkların iftiralarıyla tüm mal varlıklarına el konur, iş yaptığı şirketlerin de mal varlıklarına el konur. Eşler, kardeşler, anneler, babalar suçlanır. Çocuk kumbaralarındaki paralara, kız çocuklarının anne imalatı küpelerine dahi el konur. Yandaş medya iftiralarıyla insanlar gözaltına alınır, tutuklanır. Ahat Andican'ın vurguladığı temel hukuk kuralı şudur. Büyük Özgürlükler Sözleşmesi, Magna Carta, İngiltere 1215, madde 39. Hiçbir özgür insan kanuni bir yargılama olmaksızın tutuklanamaz, sürgün edilemez, malı elinden alınamaz. Bu hüküm sonucu İngiltere Kralı'nın yetkilerinin birkaçından feragat etmesi, yasalara uygun davranması ve hukukun arzu ve isteklerinden daha üstün olduğunu kabul etmesi zorunlu kılınmıştır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi Ek Protokol 1, madde 1. Her gerçek ve tüzel kişi mülkiyetine saygı gösterilmesi hakkına sahiptir. Bu hakkın ihlali ancak kamu yararı ve yasağa gereği olabilir. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi madde 17. Hiç kimse keyfi olarak mülkiyetinden yoksun bırakılamaz. Sonuç nedir? Erdoğan Türkiye'yi 1215 öncesi kralı gibi yönetiyor. Teşekkürler değerli dostum Ahat Andican. Müthiş bir hukuki tespitte bulundun.